Selamlar efendim, yeni bir kitap inceleme videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlere J K Rowling'den Harry Potter ve Melez Prens'i inceleyeceğim. Harry Potter serimizin altıncı kitabı olan Melez Prens Y K Y yayınlarından çıkıyor. Bu elimde tuttuğum ikinci basımı, yani ikinci kapak görseli. Burada da birinci kapak görselimiz var. Y K Y yayınlarından çıkıyor. Dediğim gibi Kutlukhan Kutlu ve Sevin Okyay çevirisiyle yapılıyor bu kitabımız. Şöyle şömizini de göstereyim ve sonrasında şömizsiz halini de göstereceğim. Ben bu şömizli basımlara bayılıyorum. Kesinlikle ama kesinlikle kitaplara şömizlerin geri gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Karton kitap bunlar, yani şömizli gelsin artık karton kitaplarda ne var? Bu kadar zor olmaması lazım şunu yapmak diye düşünüyorum ama maalesef günümüzde karton kitaba şömiz basan yayın evi son derece az bulunuyor. O yüzden de ekstradan bir şey söylemiyorum. Bu kitap daha hafif olduğu için bu kitabı elimde tutacağım. Şimdi efendim altıncı kitabımızdan bahsedelim birazcık. altıncı kitabımız beşinci kitabın o depresyonundan sonra, o birazcık yorgun havasından sonra daha da bir sert başlıyor. Bu kitapta daha da bir sertleşiyoruz efendim. Öncesinde Muggle'ların bakanlığına yapılan saldırılar ve Muggle dünyasındaki olan biteni görmemizle başlıyor. Öteki dünyadaki bakanımıza bizim sihir bakanımız ulaşıyor ve Voldemort'un geri döndüğünü ve Voldemort'un da artık bu bütün evrenler için, bütün dünya için tehdit oluşabil-, oluşturabileceğini söylüyor. Bizim bakanlarımız da birazcık konuşuyor, sohbet ediyor efendim. Ve tabii ki de bizim olayımız aslında Harry Potter'ın son kez Hogwarts'a gitmesini anlatıyor. Harry Potter Hogwarts'a giderken Malfoy hakkında bir şüpheli, şüpheli, e, davranış sergiliyor ve ardından da Hogwarts'ımıza gidiyoruz. Bu sene amacımızın aslında çok daha farklı olduğunu görüyoruz. Dumbledore'la kendi aralarındaki özel dersle hikayenin aslında nereye gideceğini netleştirdiğimiz bir kitap oluyor bu. Voldemort'un sırları ortaya çıkıyor, Hogwarts'ın sırları ortaya çıkıyor ve yan karakterlerin gelişimi bu kitapta benim en sevdiğim bölümlerden bir tanesi. Yan karakterlerden kastım işte Draco Malfoy'u görüyoruz, işte Bellatrix Lestrange olsun, hatta Lord Voldemort olsun, artık yan karakter diyemeyiz ama bunları görüyoruz. Bunların ne yaptığını, ne ettiğini görüyoruz. Azıcık da gizemlerini çözmeye çalışıyoruz bu kitabımızda. Bu kitapta mesela benim sevdiğim şeylerden bir tanesi de artık karakterlerimizin ergenleşmeye başlaması ve bu karakterlerimizin de günlük hayatlarını birazcık görmemiz, onların aşk hayatını okumamız, onların üzüntülerini, sevgilerini daha da bir görebilmemiz bu kitabı benim için güzel kılan bölümlerden bir tanesi. Ben seviyorum Melez Prens'i. Altıncı kitap oldukça bence başarılı bir kitap. Bilmiyorum, benim sevdiğim bir kitaptır. Ayrıca da Melez Prens konseptini birazcık anlatayım. Melez Prens bir kitap sayesinde duyulan bir isim. Bir kitaba ihtiyacı oluyor ve bu kitabı da Melez Prens'in yırtık, yıkık dökük kitabı oluyor. Melez Prens'le bu şekilde tanışıyoruz ve içerisinde iksire dair çok güzel detaylar, çok güzel tüyolar. İşte şunu yan yapı yatırıp ezersen daha iyi olur. Üç damla şunu kullan. Minik minik böyle küçük tüyolar var. Aynı zamanda da içerisinde bulunan farklı büyüler de mevcut. Hiç kimsenin bilmediği, kimsenin denemediği büyüler Melez Prens'in kitabında da mevcut. Melez Prens kimdir, nedir? Onu da bir yandan öğrenmeye çalışıyoruz. Aynı şekilde de bu kitabın da tabii ki de sonu beşinci kitap gibi birazcık sert bir şekilde bitiyor. Hatta beşinci kitaptan daha sert bir şekilde bitiyor diye düşünüyorum. Beğendiğim bir kitap. Ben bu kitaba ilk okuduğumda on üzerinden dokuz puan vermiştim. Reread yaptığımda da, şimdi tekrardan okuduğumda on üzerinden sekiz puan veriyorum. Bence on üzerinden sekizlik güzel bir kitaptı. Öneriyorum. Zaten Harry Potter serisini buraya kadar okuduysanız son bir kitap kaldı. Onu da okuyup efendim <laughs> bitirin. Böylelikle de en azından bu seriyi okumadım demezsiniz. Şimdi kalanlarla spoilerlı olarak bir inceleme yapmak istiyorum. Söylemek istediklerim var. O yüzden kitabı okumadıysanız, okumayı düşünüyorsanız videoyu burada kapatabilirsiniz. Spoilerlıya geçiyorum. üç, iki, bir, geçtim. Evet, baştan alalım şimdi. Spoilerlı olarak baştan alalım. Hikayenin aslında ilerleyişi güzel bir şekilde ilerliyor. Ben hikayenin ilerleyişini beğeniyorum. Malfoy'un karakter gelişimi bu kitapta son derece güzel. Bir ölüm yiyen olarak başlıyor Malfoy ve Harry'nin bunu çakması, sonrasında işte Bellatrix'le Narcissa'nın işin içine girip Malfoy'u korumak için Snape'e yemin ettirmesi çok güzel detaylar. Gerçekten çok güzel. Sevdiğim bölümlerdir. Narcissa karakterini severim. Çok güzel bir annelik örneği gösteriyor ne olursa olsun. Draco Malfoy'u seviyorum. O da kendisini ispat etmeye, kanıtlamaya çalışan bir oğlan çocuğu. Daha yeni yeni kanıtlamaya çalışıyor. Aynı zamanda da Lord Voldemort tarafından da aslında test ediliyor. Test değil sadece, çünkü işin içinde Lucius Malfoy'un Geçen kitapta, beşinci kitapta elde edemediği kehanet var. Bu kehaneti elde edemediği için bir açıdan da tabii ki de e, cezalandırıyor Draco Malfoy'u. Onu Dumbledore'u öldürmeye yolluyor ve bu şekilde de ölmesini umut ediyor. Ama tabii ki de Draco Malfoy bu konuda son derece azimli, son derece istekli. Çünkü ölmekten korkan bir çocuk. İşin ucunda tabii ki de bütün yerlere bağlanacağımız noktalarda yedinci kitap spoilerı vermeyeceğim için bir şey söyleyemiyorum şimdiden. Bağlanacağımız noktalarda daha da bir şeyler öğreniyoruz. Mesela Severus Snape'i öğreniyoruz. Daha çok Severus Snape görüyoruz. Severus Snape'in öncesinde neler yaptığı ve tabii ki de kendisinin bir Melez Prens olduğunu öğreniyoruz. Melez Prens'in büyülerini kendisinin yaptığını, iksirde neden bu kadar iyi olduğunu zaten biliyoruz. Bunları öğrendikten sonrasında da ölüm yiyenleri okula çağıran Draco Malfoy, Malfoy aslında çok güzel bir iş başarıyor. Kendi açısından tabii ki de çok güzel bir iş başarıp bütün ölüm yiyenleri Hogwarts'a sokuyor ve işleri iyice kızıştırıyor. Aynı zamanda da biz tabii ki de bu kitapta öğreniyoruz ki hortkuluklar diye bir şey var. Nedir bu hortkuluklar? Ne işe yarar? Bunu öğreniyoruz. Voldemort'un bir insan öldürerek veya bir şey öldürerek, bir canlıyı öldürerek ruhunu parçalayıp başka bir nesneye hapsetmesini görüyoruz. Bunun adının hortkuluk olduğunu görüyoruz ve Lord Voldemort da bunu sadece bir kere yapmadığını, birden çok kere, birden çok kez yaptığını görüyoruz. İşte yüzük olsun, Tom Riddle'ın babasının yüzüğü olsun, bir yandan güncesi olsun Tom Riddle'ın. Bu tarz şeyler ne olup ne bittiğini göreceğimiz şeyler. Ve tabii ki de madalyon işine giriyoruz. Dumbledore bir hortkuluk bulduğunu inanıyor, bulduğuna inanıyor ve buluyor. Doğru aslında. Gidiyoruz, hortkuluğu alıyoruz. Dumbledore orada güçsüz düşüyor. Hogwarts'a dönüyoruz. Harry Dumbledore'u toparlamaya çalışırken Severus Snape geliyor ve Dumbledore Harry'i Petrificus Totalus yaparak resmen büyüsüz, şey asasız bir şekilde e, onu çok güzel bir büyüyle dondurarak üzerine bir de tabii ki de görünmezlik peleriniyle her şeye şahit olan bir Harry bize kalıyor. Severus Snape Avada Kedavra ile Dumbledore'u öldürüyor ve bu kitabın sonunda Dumbledore ölüyor. Harry Potter da cenazesine katılıyor tabii ki de Dumbledore'un ve cenazede görüyoruz ki Harry artık bundan sonra kendi başına e, devam edecek. Hortkulukları bulmaya çalışacak. Hortkulukların ne işe yaradığını, ne olduğunu bilmiyoruz ama Ravenclaw'dan bir şeyler, Hufflepuff'tan bir şeyler olduğunu duyuyoruz, görüyoruz ve Dumbledore da zaten bunlardan şüpheleniyor. Bizim Harry'e çok güzel bir görev bırakıyor. Güzelden kasıt tabii ki de güzel bir görev değil ama bu işi yapa yapa yaparsa sadece sen yaparsın diye gaz veriyor Harry'e de, bizim Harry'miz de gazı alıyor. Aynı zamanda Ginny ile olan ilişkileri bu kitabımızda başlıyor. Ginny artık Harry Potter'ın sevgilisi olmaya başlıyor. Birbirlerine bağlanmaya başlıyorlar. Tabii ki de bu ilişkinin şu anda oluru yok maalesef ama gönül bağı olarak bağlanmaya bu kitapta başlıyor. Aşk meşk olayları bence güzel renk katan bir e, güzellik bu kitaba. Ben seviyorum aşk meşk olaylarını bu kitap içerisindeki. Draco Malfoy'un e, Dumbledore'u silahsız bırakarak bir açıdan Snape'e yardımcı olması bence güzel bir detay. Ben Malfoy karakterini seviyorum. Güzel, eğlenceli bir karakter. Ve artık da Harry Potter Hogwarts'a dönmeyeceğini ilan ediyor. Hortkulukların avına başlıyoruz bu kitabın sonunda. Evet efendim, bu kitaplık bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenebilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Açıklamalar bölümünde Instagram, Bin Kitap ve TikTok adreslerim var. Oradan bana ulaşabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz veya söylemek istediğiniz bir şey varsa oralardan ulaşabilirsiniz. Takip edebilirsiniz beni. Katıl tuşuna basarsanız kanalıma destek olabilirsiniz. Ona da bir göz atmanızı rica ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok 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 iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.